İkinci videodayız şu an. E, bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ikinci videodayız. Arkadaşlar Alikan da var yanında. E, arkadaşlar birinci videoda Alikan yoktu. Bu videoda ama Alikan var. Efsane bir video olacak arkadaşlar. Black Panther serisinden başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. E, arkadaşlar bakın e, evimizde böyle bir balkonumuz var. E, böyle bir e, yerde yaşıyoruz arkadaşlar. E, şöyle
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir duyurum var. Arkadaşlar yakında Mete ile birlikte oynayabileceğiz.
arkadaşlar evet şöyle bir şey yapabileceğiz.
Ama yapabilirsek tabii.
Çok yani yapabilirsek
Onun için elimizden geleni yapacağız.
aynen. Çünkü belki Alikan'la oynarsak arkadaşlar Alikan'a benim karakterlerimi falan tanıtırım. Arkadaşlar.
Kanka çok eğlenceli olmaz mı?
Aynen.
Villa.
Ee, Ali değil mi? Ee, çok eğlenceli olur. Sana karakterlerimi göstereyim. Sonra tek tek benim dünyalarıma gireriz. Değil mi? Tek tek.
Çok eğlenceli olur orada.
Aynen. İkimiz birlikte belki Survivor'ı da yaparız. Çünkü Adacraft'ta Survivor başlattım. Böyle e, parkur yapıyorsun, sonra e, şey yava atlamamaya çalışıyorsun. Suya atlıyorsun, sonra e, yüzüyorsun. E, sonra şey arenaya geçiyorsun, savaşıyorsun çubuklarla. Sonra şey e, sonra şey yapıyorsun. E, kap, e, şey bir yer, e, iki yerdeki kişiyi kurtarmaya çalışıyorsun saatleri falan. Öyle şeyler yapacağız hani e, orada. Ta, tabii yapabilirsek yani şey yapabilirsek. Senin dünya e, e, birbirimiz aynı dünyaya gidebilirsek. Arkadaşlar Black Panther serisindeyiz ya da bunun videosunu çekmek de olabilirim arkadaşlar. Belki bu ikinci, e, ikinci bölüm olabilir. Bence videosunu çekmiş olabilirim de yok ya, çekmemişimdir. Arkadaşlar Arkadaşlar aslında sadece bu bir duyuru olacaktı arkadaşlar bu. Ee, arkadaşlar bu arada bu ikinci sezon arkadaşlar. Ee, bu duyuru olacaktı arkadaşlar. Yani fragman olacaktı arkadaşlar bu. Fragmanını bahsettim sadece arkadaşlar. Yarın e, bu başlayacak. Yani videomuz bu kadar. Ee, arkadaşlar Black Panther serisi efsane olacak. Fragmanda
Kanka, kanka Spider-Man'in ilk defa bu kadar keyifli olduğunu görüyorum.
hmm, hani başka başka motora da var zaten. Onları da sen yükleyebilirsin. Arkadaşlar fragmanımız bu kadar. Fragmanımızı beğendiyseniz ee, Yer kartım yani.
Yorumlara yo- like atıp abone olursanız çok mutlu olabiliriz.
Arkadaşlar evet.
Değil mi Mete?
Evet. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, fragmanımız bu kadardı. Yar, yarın e, yeni videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu arada kamera yapmayı da biliyorum ama şu an yapamam. Biraz daha büyüdüğüm zaman onu yapacağım arkadaşlar. Zaten bir, e, ilk, e, bir gün yapmıştım.
Kamerayı niye açmıyorsun kanka?
Babam istemiyor. Ali
Vay baba baba.
e, arkadaşlar bir akşam sorarım babama. E, yapabilir miyim diye sorarım arkadaşlar. Akşam soracağım. Kamera e, kamera yapabilir miyim diye.
Efendim babaanne? Efendim babaanne. Tamam.
Arkadaşlar bir sonraki e, e, yarın görüşürüz arkadaşlar.
Tamam efendim.